Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber DoodleAlchemy'ye devam ediyoruz. Yepyeni bir sürü şey yapmayı planlıyorum. Bu sefer hiçbir bilgim olduğunu söyleyemeyeceğim. Tamamen rastgele oynayacağım. Geçen sefer bir sürü bilgim vardı. Daha önceki hesaplarımda yaptıklarımı yaptım. Ama bu sefer bilgim yok. Neler yapabileceğiz? Birlikte göreceğiz. Şu an kulaklık taktığım için ya oyunun sesi size gelmiyordur ya da az geliyordur. Ben normal oynayacağım ama. Ama benim sesim de size daha net geliyordur diye düşünmekteyim. Şimdi ilk olarak ne yapalım? Deniz kabuğunu çöle atalım. Hayır. Geçen bölüm neler yapmışız? Ee, bir sürü şey yapmışız. Evet, hatırladığımız gibi Amerika'yı yapmıştık. Geçen bölümü izlemediyseniz hemen izleyin arkadaşlar. Hatta unutmazsam şuraya da koyabilirim. Hmm. İlginç ilginç şeyler yapmışız da bunlarla ne yapabilirim onu düşünüyorum. Allah Allah, ne yapsak acaba? Hmm. Sizin bir fikriniz var mı? Bir ipucuyla başlayalım çünkü çok hatırlamıyorum nasıl bir şey yapacağımı. Lav ve basınç. Ya ben bunu biliyordum ya. Diğer hesaplarımda vardı bu benim. Bir tane daha basalım. Ben zaten bunu biliyordum. Bunlarla bir şey yapılmıyor arkadaşlar. O yüzden basıyorum. Heh, yeni sütle bir şey yaptım. Küf mü? Ne oldu? Kefir. Hmm. Burada bir sürü şeyimiz var. Kumaş. Adam. Kıyafet mi oldu? Kıyafet oldu. Güzel. Hayalete kıyafet giydirelim. Hmm, hayır. Ne yapabiliriz? Fikir. Su. Hayır. Ateş. Hayır. Toprak. Pek bir fikir yok gibi. Hmm. Enerji verelim. Yok. Yok. Ne yapacağız ya?
Bir ipucu daha basalım. Bayağı ipucu biriktirmişim fark ettiyseniz. Sürekli basabiliyorum. Aha, asit yaptık. Asitle bir şey yapabiliriz. Durun. Metale asit dökelim. Tuz. Vay canına. Expert alchemist olmuşum. Tuzu suya katıyoruz. Vay canına, tuzlu su. Göle katalım tuzu. Nerede tuz? Tuz nerede? Deniz. Deniz, deniz, okyanus. Mantıklıyım. Çünkü artık bu e, Doodle Alchemist'in kendi şeyi yani. Hep böyle oluyor yani. Şunu bir yer... Yumurtayla başka bir şeyler yapılıyor mu merak ediyorum. Yok. Planktonla da bir sürü şey yapıyorduk biz. Olmuyor mu? Aha. Deniz tarağı yaptık. Deniz tarağını suya atalım. Kafadan bacaklı. Kafadan bacaklıyı suya atalım. Ahtapot mu geliyor? İşte bu. Deniz tarağını denize atalım. Çok mantıklıyım biliyorum. Okyanusa atalım. Hayır. Kabuk. Hayır. Deniz kabuğunu <laughs> denize atalım. Suya atalım. Hayır. Allah Allah. Bataklık. Ne? Sümüklü böcek yaptım. Deniz tarağını göle atabiliyor muyuz? Sümüklü böceğini göle atalım. Bu hayır. Sümüklü böceği deniz kabuğu ile birleştirelim. Salyangoz. Hayır.
Bir tane basalım. Avcı. Kuş. Kalem. Kalem. Kalemle ne yapabiliriz ki? Aslında kalemle bir sürü şey yapabiliriz de burada ne yapabiliriz? <laughs> Yani soru o. Tövbe. Ne yapacağız? Kağıt yapmaya çalışalım. Kağıt. Bizim neyimiz vardı? Ahşabı buhar kazanına atıp kağıt çıkartabilir miyim? Hayır. Aletimiz vardı bizim. Nerede? Silah. Tekerleğe ev. Karavan maravan olur diye düşündüm. Tekerlek, tekerlek. Bisiklet. Vay vay vay. Adam bisiklete biner. Hayır. Ne yapmalıyız? Kağıt ağaçtan yapılmıyor mu? Bir ipucu daha mı geliyor? Ateş ve yosun. Çok ilginç bir birleşim. İyot. İlginç. İyot yaptım. Tuzla iyot birleşebilir diye düşünüyorum. Çünkü iyot tuz, yani iyotlu tuz. Hayır. İyotla ne yapabileceğim hakkında çok bir fikrim yok. Yani. Hayır. Alkol iyotla tepkime falan olur mu? Sanmıyoruz. Ne yapacağım hakkında pek bir fikrim yok. Ne yapabilirim bilmiyorum.
Ne yapsam? <gasps> İbrahim sen de her halta bir şeye basıyorsun. Ne alaka ya? Tövbe ya. Oksijen ne alaka? Hadi ağaca verirsin. Ne oldu? Elimdeymiş ya. Korktum. Atmosferi yapabilirim sanırım. Yok. Oksijen. Ağaç. Hayır. Oksijene tuz verelim. Asit verelim. İyot verelim. Sülfür verelim. Kül verelim. Elektrik. Aha. Ne alakaysa? Ozon. Ozon tabakası yapmaya çalışacağım. Ozon tabakası yapılır. Hayır, yapılmıyor. Oksijen mıknatıs mantıksız. Oksijen evren atmosfer olmuyor. Bunu anla artık İbrahim. Müzik ve insan, hayalet, aşk, yok. Silah, alet. Ne yapacağız ya? Ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Metal, demir adam. Hiçbir fikrim yok. Adam. Ha, bir arkadaşımdan bunu öğrenmiştim. Alkolik oluyordu değil mi? Evet. Galiba yeni ülkeler yapabiliyorduk bir şeyleri bir şeyler vererek. Mesela müzik ülkesi. Soğuk ülke vardı diye hatırlamaktayım. Grönland. Kum saati. Artı ülke. Hayır. Ülkeyle bir şeyler yapılabiliyordu ama ya.
Hayalet. Savaşçı. Kolomb. Kolomb zaten şey yaptık Amerika gerçi. Buhar. Işık. Ses. Ülkeye ait olabilecek özellikleri vermeye çalışıyoruz daha çok aslında ülkelere. Bir yanardağ ülkesi. İzlanda mı? İlginç. Ülke. Lav. Bataklık ülke. Gölü olan ülke. Denizli ülke. Gökkuşağı ülke. Koru ülke. Orman ülke. Çamur ülke. Yok. İyi. Dın. Tamam dın. Son ipucumu da bastım. Ve bir oksijen. Alkol. Sirke. Allah Allah. Besi hayvanı nasıl sirke? Aa, bunlarla ülke yapılabilir mi? Mesela ejderhalı ülke. Ne alaka? Çin. Herhalde Çin kültüründe böyle ejderha şey oluyordu ya. O yüzdendir. Maymunlu ülke. Maymunlar cehennemi. <gasps> Kuş. Kertenkele. Hayır. Hayvan. Hayır. Bir sürü besi hayvanı olan ülke. Allah Allah. Ne yapacağız? Şimşek. Ses. Galiba değişik bir şey denememiz lazım. Ama nasıl olacağını bilmiyorum. Pek bir fikrim olduğunu söyleyemeyeceğim. Bakteri. Kefire bakteri versek daha da küflenir. Allah Allah. Silahla bir şeyler yapmaya çalışmak istiyorum.
Yok. Herhangi bir şey olmuyor. Yanardağ artı dinozor. Deneyelim mi? Neden olmasın? Kum. Deniz tarağına kum atarsak sanırım bir şey oluşuyordu. Evet. Midye. Eklem bacaklı kum. Yengeç olur mu? Hayır. Çöl? Hayır. Deniz? Ay. Ne yapsak? Pek fikrim yok gerçi. Ne yapmalıyım hiç bilmiyorum. Yumurtayı okyanusa falan atmaya çalışalım. Denizdeki yumurta. Okyanus. Göl. Haşlanmış yumurta yapabiliyor muyum? Ne yapmalıyım? Allah belanızı vermesin. Ne yapmalıyım? Gökkuşağı. Hayır. Mantıksız. Hayvan. Hayır. Bakteri.
Deniz anasını denize verirsem. Almıyor. Arkadaşlar olmuyor yani. Ne yapabilirim ben de bilmiyorum ki. Ne yapmalıyım? Ne yapacağım? Hiçbir fikrim olmuyor. Yok yani bilmiyorum. Bir diğer hesabıma mı baksam dedim de. Bir bakalım yani çünkü hiçbir şey bulamıyorum. Hiçbir şey bulamıyorum. Aklıma gelmiyor. Ne yapacağım? Sizi de salak gibi beklettim. Ee, bence göl ve alet bu. Hayır. Göle şey çekelim. Ağaç seti çekelim. Tuğla. Çin. Hayır. Ama ben Çin seti çekeceğim. Durun, bekleyin. Beton dökerim. Çimento. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Allah'ım ya. Diğer hesabımda bir sürü şey yapmışım da onların da nasıl yapıldığını hatırlamıyorum. Böyle de bir salakça bir yanı var ya. Ne yapmalıyım bilmiyorum. O zaman bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Zaten ipucum da kalmadı. Ne yapalım? Size buradan tek diyebileceğim takipte kalın. Hoşça kalın.